Son zamanlarda apartmanlarda ve sitelerde aidat güncellemeleri yapılmaya başlandı. Pek çok gider kaleminde artışlar yaşanmasıyla birlikte yeni dönem aidatları yüksek seviyelere ulaştı. Son bir yıl içerisindeki aidat artışları sitelerde yaşayan vatandaşların dikkatini çekmeye başladı. Konuya ilişkin açıklamalarda bulunan site yönetim uzmanı Sinan Çelik artışın nedenlerini anlattı.
Sadece İzmir değil, Türkiye genelinde nitelikli projeler yapılmaya başladı. Nitelikten kastımız ortak sosyal alanların çok fazla olduğu siteler yapılmaya başladı. Bu da otomatikmen personel sayılarını arttırıyor. Havuz personeli, peyzaj personeli, teknik personel gibi personel sayıları arttıkça, güvenlikle beraber arttıkça aidat rakamları da yükseliyor. Aidatların yüzde seksenlik bölümünü personel giderleri tutuyor. Alıyorum. Aidatların yüzde seksenlik bölümünü de personel giderleri tutuyor. Geriye kalan yüzde yirmilik giderleri de işletme giderleri. Temizlik malzemesi, bakım giderleri, asansör bakım giderleri, bu gibi rakamlar e, tutmakta. Böyle olunca otomatik olarak aidatlar yükselmiş oluyor. Kira bedellerinin yüzde yirmi beşlik bölümü aslında aidat olarak anımsatılıyor. Yani kırk bin T L kiraya oturduğumuz bir yerde on bin T L aidat olması çok normal. Çünkü kırk bin T L'lik bir dairenin havuzu var, peyzaj alanı var, spor salonu var, saunası var. Bunun gibi özellikleri bulunmakta. Bugün sekiz yüz bağımsız bölümlü bir sitede altı güvenlik, beş temizlik, iki bahçıvan, bir havuz personeli olan bir sitede aidat iki bin T L. Daha az personelli üç güvenlik, iki temizlik, bir teknik, bir müdürlüğü olan projede de aidat sekiz bin T L olarak değişmekte. Çünkü sebebi birisi yüz bağımsız bölüm, diğeri sekiz yüz bağımsız bölüm. Yani ortaya şöyle bir gerçek çıkıyor. Ne kadar toplu yaşam alanlarında konut sayıları artarsa aidat rakamları o kadar aşağıya doğru iner.